Selamun aleyküm değerli kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Öncelikle Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah değerli kardeşlerim. Kıymetli dostlarım, değerli kardeşlerim, bildiğiniz üzere zor bir süreçten geçiyoruz. iki bin yirmi yılında önce koronavirüs, peşinden depremler, peşinden sel felaketleri, heyelanlar, bugün de büyük bir kuraklık yaşıyoruz değil mi değerli kardeşlerim? Halk olarak ne diyoruz? iki bin yirmi yılı çok uğursuz geldi diyoruz değil mi değerli kardeşlerim? Aslına bakarsan yılın suçu yok değerli kardeşlerim. Yıl aynı yıl. Suç bizde, biliyor musun? Neden diyecek olursan değerli kardeşlerim, hamd kalmadı, şükür kalmadı. Herkes isyankar oldu. Devlete isyan ediyoruz. Millete isyan ediyoruz. Komşu komşuyu isyan ediyor. Bir dünya hırsı almış, bürümüş gözümüzü değerli kardeşlerim. Komşu komşuyu haset ediyor. Birbirimizi çekemiyoruz. Birbirimize tahammül edemiyoruz. Büyüğün küçüğe sevgisi kalmamış. Küçüğün büyüğe saygısı kalmamış. Değerli kardeşlerim, değil mi? Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bir ayeti kerimesinde ne buyuruyor değerli dostlarım? Allah kimseye zulmetmez. İnsanlar ancak kendi nefslerine zulmeder diyor. Buyuruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. O zaman bu musibetleri bize niye veriyor değerli kardeşlerim? Başımızı iki elimizin arasına alıp bir düşünelim değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah boşu boşuna bu musibetleri vermez. Hani bir söz vardır ya, kula bela gelmez, hak yazmayınca, hak bela yazmaz, kul azmayınca. Değerli kardeşlerim, yanlış anlamayın ama toplum olarak, millet olarak azdık. Şükrü unuttuk, hamdı unuttuk, saygı sevgiyi unuttuk. Dünya hırsı gözümüzü bürümüş değerli kardeşlerim. Bakın koronavirüsten dolayı peş peşe ölümler yaşanıyor. Zengin fakir ayırt etmiyor. Dünyalıkları bırakan gidiyor. Hani bölüşemiyordunuz dünya malını, ne oldu? Yunus Emre'nin bir sözü var ya, mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen o yalan. Mal sahibi, mülk sahibi, nerede bunun ilk sahibi? Kardeşim, her şey Allah'ındır. Malın da, mülkün de sahibi O'dur. Biz amanetçiyiz. Mal da amanet, can da amanet. Bir gün amanetimizi teslim edeceğiz değerli kardeşlerim.
Onun için dediğim gibi aklımızı başımıza olalım. İbadetlerimizi, taatlarımızı yapalım. Rabbimize dua edelim. Tövbe istiğfar edelim. Birbirimize dua edelim. Biz o yüce Resuller Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetiyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor bir hadis-i şerifinde? Mümin müminin kardeşidir diyor. Kardeş kardeşe haset eder mi? Kardeş kardeşe ihanet eder mi değerli kardeşlerim? Birbirimizi sayalım, birbirimizi sevelim değerli kardeşlerim. Onun için Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ülkemizin üzerinden, bütün ümmeti Muhammed üzerinden bu musibetleri tez zamanda kaldırsın değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu gökten rahmetini, yerden bereketini esirgemesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bu vesileyle ölmüşlerimize rahmet, kalanlarımıza sağlık ve selamet, hastalarımıza şifa diliyorum değerli kardeşlerim. Birbirimize dediğim gibi dua edelim, saygılı sevgili olalım. Rabbimize tövbe istiğfar edelim değerli kardeşlerim. Bir an önce bu musibetleri ümmeti Muhammed üzerinden kaldırsın inşallah değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, ben başınızı ağrıttım. Bunlar bilmediğiniz şeyler değil. Bir kardeşiniz olarak sadece paylaşmak istedim. Başınızı ağrıttım, hakkınızı helal edin. Allah cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.